Niye geri döndün?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok mu?
Hiçbir şey yok. Bir dakika biri geldi.
O zaman şuradan gidelim ya.
Bir şey soracağım. Crouchlasak da hiç ses çıkartmasak şey algılar mı?
Kapıyı açık bırak, kapıyı açık bırak. Hayır çık ata. Dur bir saniye, bir saniye. Ver bir cesedini. Ben de öyle yapacaktım ya.
Atılmıyor bu arada atamadım.
Gelin gelin şuradan.
Niye geri döndün?
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok mu?
Hiçbir şey yok. Bir dakika biri geldi.
O zaman şuradan gidelim ya.
Bir şey soracağım. Crouchlasak da hiç ses çıkartmasak şey algılar mı?
Kapıyı açık bırak, kapıyı açık bırak. Hayır çık ata. Dur bir saniye, bir saniye.